Böyle de gayet güzel. İnşallah bundan sonra e, birliktelerimiz, birlikteliğimiz daha fazla olacak. Öncelikle ben e, şunu söylemek istiyorum. E, burada gerçekten e, bütün e, çabasıyla, gayretleriyle bu alanda olan Ali Rıza kardeşimize, efendim e, yap, bize bizim birlikteliğimiz için yapmış olduğu gayretlerinden dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Burada evet gerçekten ha, ona e, Adem olsun, Özcan olsun, ben olayım, diğer arkadaşlar olsun, Tuncay olsun, böyle elinden gelen desteğimizi verdik, Ahmet Camgöz başkanımız da dahil.
Bizden de çok teşekkürler.
Efendim elimizden gelen desteği verdik ama kendisi hakikaten arkadaşlar Antalya ile buranın arası bildiğim kadarıyla yüz altmış, yüz altmış kilometre geliş gidiş.
Yani Titreyen Göl, hayır.
Evet.
Sadece
Sadece geliş. Yani bir kere gelip gitse yüz altmış yüz yetmiş, üç yüz yirmi kilometre yol neredeyse Ankara ile İstanbul arası gidip gelmiş oluyor. Ondan dolayı hakikaten otelimizi çok beğendik. Ee, sizlerden ziyade dün mesela e, burada olan e, hanımefendilerle böyle bir şey yaptığımızda, konuştuğumuzda, eşlerimiz konuştuğunda, biz özellikle eşlerimize de söyledik. Onlar da çok beğendi. Güzel, nezih bir otel, beş yıldızlı, her şey var. Özellikle yemek kalitesi çok çok güzel, hiç rahatsızlık falan da hissetmedik. Öyle bir durumda. E, ondan dolayı Ali Rıza'ya tekrar tekrar e, teşekkür ediyoruz. Şimdi burayla ilgili de hemen e, bir e, yönetim kurulu e, oluşturalım. Böyle divan heyeti oluşturalım. E, başkanlık için e, aday olmak isteyen kim var? E, Adem, Salih. Adem, gel şöyle o zaman. Gel kardeşim. Salih, Salih, Salih sen de gel şöyle abi.
Benden sonra yaş büyüğü
Evet. Bu arada bu arada Basın Yayın Enformasyon Bakanımız e, Adnan kardeşimize de teşekkür ediyoruz. Evet, söz Adem.
Arkadaşlar ben de e, Cihan'ın sözlerine katılıyorum. Hakikaten güzel bir otel. Ben tabii e, önceden geldim. E, akıncılar olarak e, keşfettim. Pazartesiden beri buradayım. E, pazartesi tek Türk bendim. E, akşam işte sanatçımız gördünüz, Türkçe e, çeviri de yaptı. Ben de yapmadı abi. <laughs> Sadece yabancılar vardı. E, o yüzden hakikaten elit bir otel. E, konsepti mükemmel. E, Ali Rıza kardeşim bu konuda gerçekten çok çaba sarf etti. Otelin bize ihtiyacı yok. Ee, kendi müşterisi daima hazır, her dönem hazır. Ee, şimdi zaten geçen sene bu konuda bir sözleşme yapmıştık. Ee, işte bu ayın yirmi beşinden sonrası için Ekim'in. Ee, Ali Rıza birazdan geniş olarak açıklayacak. Ee, bunu ne kadar öne çekebilirsek e, iyi olur diye düşündük. Hani yirmi sene çekebilirsek yirmi sene. Çünkü yirmi dokuz Ekim, evet hepimiz e, önümüzdeki yıl yüzüncü yılda bir arada olmayı çok isteriz. Ama Eşleri öğretmen olanlar var, kamuda çalışanlar var, yurt dışında Zafer gibi e, aynı tarihte e, oralarda bu tür etkinlikler düzenleyecek arkadaşlarımız var. Onlar e, gelemiyorlar maalesef. Onun için e, yirmi Ekim'e e, başlangıcı e, almak suretiyle.
Şimdi o kısımları açıklayacağım.
Evet.
Bir tane de e, otel müdürü e, bilgilendirme yapacak, sorularınızı cevaplayacak arkadaşlar. Biz kendi içimizdeki beyin fırtınamızın bitince ben Ali diyeceğim. Müdür, müdür bey gelecekler. Bilgilendirme yapacaklar. Bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Ne yapılabilire bana dönük sorularınıza benim de yeterli bir cevabı vermem mümkün değil. Yani benim vereceğim cüm- e, cevaplar nasihat ve tavsiye içerebilir. Kesin hüküm içeremez ama kesin hüküm içerir, bağlayıcı beyanı e, sorumlusu müdürü cevaplar. Neden olduğunu, neden olmadığını e, o zaman daha rahat karar verebiliriz.
Yani piyasası şu anda günlüğü üç bin altı yüz T L olan, bize bin dört yüz bin beş yüz liraya günlüğü mal olan bir otel. Ee, dediğim gibi otelin bize ihtiyacı yok. Akşam zaten sanatçı bile çok şaşırdı. Ee, Turkuaz'da bir ilk dedi Türkleri görünce. Yok Türk ailesi. Ee, inşallah bu e, kalabalıklığı e, önümüzdeki yıl e, arttırarak devam ederiz. E, tabii geçen yıl aramızda olup e, bu yıl e, aramızda olmayan e, arkadaşlarımız var. Vefat eden arkadaşlarımız var. Ümit Dede Baki, Baki Eser. E, birçok kaybımız var. E, isterseniz bir, bir dakikalık hem e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şehitlerimiz hem de kaybettiğimiz arkadaşlarımız için önce bir, bir dakikalık bir saygı. Buyurun arkadaşlar. Mekanları cennet olsun.
Bana bir söz ver abi.
Ee, Ali Rıza kardeşim e, bu konulardaki genel açıklama yapacak. Sorularınız varsa da e, peşinden yöneltirsiniz. Fikirlerinizi de e, alacağız.
Ee, arkadaşlar e, tekrar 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 sonsuz tekrar hoş geldiniz. Şimdi biz e, her şeyden önce şunu söyleyeyim ki su ve içecek servisi yapması için garson bırakır ben göndermiyorum. Kendimiz şey yapalım diye. İstediğimiz alabiliriz. Ee, Akçay'da hemen hemen tamamımız var. Belki olmasa bir Aytekin, Aytekin burada mı?
Hayır. Aytekin gelmedi.
Hayır, bir Aytekin yoktu herhalde, onu diyorum. Bir de Aytekin burada da yok.
Gelmedi yine. Gel dedim de.
Bize Tahir yoktu.
Aytekin burada ya.
Burada toplantıda yoklar.
Haberi olmayabilir ya ben.
Haberim, haberim yok.
Arayayım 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 ben arayayım.
Ee, Akçay'da bu toplantının olduğu gün
Muhsin'cim bir tane sodadan alabilir miyim?
Nevzat biraderim Akçay'da evi var. Ee, rahatsızlandı.
Muhsin evladım, onları topla da gel.
Bel fıtığından, <laughs> bel fıtığından rahatsız. Bari dedim gidelim de başını getirelim, bizim aramızda bulunsun. Gittim yanına. Hızlı bir şekilde hanımla. O da kızcağız Nevzat bu haldeyken ben gelemeyim deyince geri koşarak geldim.